Kızıllığını aradım saçlarının, denizdeki gün batımı ayarında ve ufukların akşam kızıllığı tonunda. Mora çalan, kızılla yanan saçların. Dalgaları kıskandırıp, uzaklaştıkça yakamozlaşan, kıpır kıpır titreşip, kıpır kıpır titreten saçların. Uçsuz bucaksız deryalara baktım öylece. Bakışlarına titreyen kıpırtılarını aradım yüreğimin. Dalgaların hıçkırığına bıraktım bakışlarımı. Ufuktaki güneşin çaresizliğine bıraktım. Sırtını dönüp giden vapurların yüküne, başını alıp giden martıların kanatlarına bıraktım. Çaresizce baktım arkalarından. Gözlerim bulutlandı ufukların üstünde. Ama bir damla bırakmadım ardından. Bırakmadıklarımı hapsettim yüreğime, menba saflığında kaldı öylece. Bakışlarımı astığım güneşin batışına yetişip, yükünü bıraktı omuzlarıma gece. Çaresizce başlayan yüreğimin atışına kapıldı yeni bir bilmece. Gün bitti, sensizlik başladı.